Bir kimse evleneceği kimseyi rüyada görmek için 100 kere Ya Macid Celle Celaluhu zikrini çeker ve elini açarak Ya Rabbi gaybı bilen ancak sensin der ve sağ tarafına yatar. Allahü Teala'nın izniyle rüyada evlenecek kimseyi görür. Bu kısa açıklamadan sonra uzun açıklama yapıyorum şu anda. Önce gusül abdesti almanız gerekiyor. Ondan sonra 100 kere Ya Macid Celle Celaluhu zikrini çektikten sonra Celle Celaluhu sonunda demeniz gerekiyor. Ve ondan sonra elinizi açıp evleneceğiniz kimseyi Allahü Teala'dan göstermesini istiyorsunuz ve dua ediyorsunuz kardeşlerim. Sağ tarafınıza yatıyorsunuz. Allahü Teala'nın izniyle gören kardeşlerimize yoruma yazsınlar. Fal oklarından, fallardan, yıldıznameye bakarak gelecekten haber verenler vallahi yalan söylüyorlar. Gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilemez kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum.